Ne iş yapıyorsan bırak, bana yardım edeceksin. Hadi.
Eğer bu koltuk sizinse buyurun. Buyurun geçin oturun. İstediğinizi yapın. Ama eğer ben oturuyorsam şimdi lütfen çıkın ve bir daha haber vermeden buraya gelmeyin İlhan Bey. Randevulu demiyorum bakın. Haber vermeden diyorum. Evet size borcumuz var. Ama beni geçin. Bu mevkiye böyle davranamazsınız.
Kusura bakma ya. Ben düşünemedim. Bir daha geldiğimde haber veririm sana. Kolay gelsin. Gel bakalım ben seni burada tutuyor muyum? Efendim?
İlhancığım nasılsın?
İyiyim.
Kadir'den borcu duyduğumdan beri kendimi zor tutuyorum ya.
Ne için?
Seni aramamak için. Ben uyandırdım mı ya?
Bu saatlere kadar uyuyarak milyar dolarlık operasyon yönetilmez. Ne saçma bir soru bu.
Haklısın, kusura bakma.
Servet, ben bugün biraz gerginim.
Olur ya, insanlık hali.
Burak'a sinir oldum sabah sabah, işini doğru düzgün yapmıyor. Sinirim sana değil. Yani yanlış anlama.
Allah ne desen haklısın. Ben de hiç hoşlanmadım o heriften. Çekeceğim bir ara kulağını.
Bu konuyla ilgili sen müsait olduğun bir zaman konuşmak isterim.
Olur tabii. Konuşalım.
CEO sonuçta maaşlı çalışan. Emir neyse onu yerine getirmekle mükellef.
Aynen öyle. Şimdi buluşalım istersen, ben çok müsaitim.
Yok, şimdi olmaz. Daha önemli işlerim var. Ben bitince sana haber vereyim.
Nasıl istersen.
Sen niye şirkette değilsin?
Ya dünden sonra biraz dinleneyim dedim. Öyle akşamdan kalma gitmeyeyim dedim şirkete.
Yok, olmaz. İş başka, eğlence başka. Mutlaka işinin başında durman lazım.
Çok haklısın. Tamam o zaman. Ben hemen hazırlanıp çıkıyorum. Yoldayken de sana haber veriyorum.
Siz devam edin, ben geliyorum.
Ne işin var senin burada?
Borçlu olduğun adamla böyle konuşma istersen.
Borçsa borç, boğazımızı mı sıkacaksın?
Evet, biraz öyle oldu. Rahmetli amcacığınızdan kalan...
Biliyoruz, evet.
İşte onun ilk taksidinin ödemesi 2023'teydi. Ama dün aşağılık bir adam canımı sıktı ya. Sanki ben borçluymuşum gibi gelip böyle masama kadar dayılanmalar falan. Çok kızdım. Ona bir ders vermek istedim. 3 gün süren var. Hırkalı'nın oğlu. 3 gün içinde bana 40 milyon dolarımı getireceksiniz. Sen ya da baban. Sevgili baban. Çok sevgili, çok saygıdeğer. Benim için fark etmez. Getirmezseniz küçük küçük parçalarınızı koparmaya başlayacağım. Kolay gelsin.
Ne istiyor bu Kadir abi?
Bu malla ne işin vardı ki senin?
Ya bunu gerçekten yapabiliyor mu yani? Gelip bir sene sonra vadesi olan borcu isteyebiliyor mu?
Hukukla az önce konuştum. Yapabiliyorlar Kadir Bey. Borcun altında rahmetli Mehmet Ali Bey'in şahsi imzası olduğu için.
Ne yapacağız peki? Nasıl hareket edeceğiz?
Ben sizin ne düşündüğünüzü öğrenebilirsem önce.
Benim ne düşündüğümün bir önemi yok.
Ya olur mu hiç?
Ne diyor hadiste? İşi ehline teslim ediniz diyor. Sen bu işleri benden daha iyi biliyorsun. O yüzden buyur lütfen.
Başka biri olsa tekrar konuşalım derdim ama işe yarayacağını sanmam.
Bırak. Şerefsiz herif. Pisliğine yapıyor bunu.
Bir özel konuşabilir miyiz Kadir Bey?
Tabii, tabii benlik bir şey yoksa.
Kusura bakma Büşra.
Ne oluyor kız içeride?
Sen niye geldin ki abi?
Ne demek sen niye geldin? Böyle mi konuşuyorsun sen abiyle?
Yok abi, babam dedi ya, ben ondan yani.
Tamam bırak. Ne anlatıyor Kadir?
İlhan Bey var ya, bu borcumuz olan.
Ha vardı öyle birileri.
Borcun ilk taksidini istemiş. Bir yıl sonranın taksidini.
Yapmaz öyle şey ya.
Vay dürzüye bak sen ya. Neyse sen git hadi bak işine.
Bir de dün gece beni aradığınızda İlhan Bey'le Emin Bey'in görüntüsünü istediğiniz zaman yani. Ne oldu?
Öfkelendim Burak Bey. Gözüm karardı.
Efendim?
İlhan Bey merhaba. Büşra ben. Saruhanlı.
Aa Büşra Hanım. Ne ettiniz aradınız? Ben normalde kayıtlı olmayan numaraları açmıyorum ama bu sefer açasım tuttu. İyi ki de öyle oldu gerçekten. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Ben şey için aramıştım sizi. Acaba görüşebilir miyiz sizinle? Müsaitseniz.
Tabii. Ben de yemeğe gidiyorum zaten. İsterseniz bana eşlik edin. Servetciğim, nasılsın?
Nasıl olsun İlhancığım? İş güç. Tam bir şeyleri topladık derken senin meseleyle uğraşıyoruz işte.
Benim mesele derken bir sorun mu var anlamadım.
Yok ya. Bildiğin şeyler yani. Sen borcu öne çekince biraz karıştı tabii buralar. Açıkçası yakıştıramadım sana İlhan. Bir hukukumuz var sonuçta. Yani bir haber verseydin. En azından bir eliniz müsait mi falan diye sorsaydın keşke. Bir yüz yüze konuşalım meseleyi. Müsait misin?
Tabii, müsaitim. Dışarıdayım şimdi, görüşelim. Arayı da açtık zaten.
Tamamdır. Konuşalım, çözelim şu meseleyi.
Git. Sen gel de ben sana dünyanın kaç bucak olduğunu göstereyim.
Uzun sürmeyecek, hemen dönerim.
Hoş geldiniz Büşra Hanım. İlhan Bey sizi içeride bekliyor. Ben vestiyerinizi alayım isterseniz. Böyle buyurun lütfen.
Ben de anlıyorum sizi. Cuma günü değil mi? Çok özür dilerim, sizi bekleteceğim bir saniye. Hoş geldiniz. Çok acil bir görüşmedeyim. Buyurun lütfen.
Alo. Tabii, tabii gelirim. Gelirim ama bir şartım var. Kurabiye isterim karşılığında. Hayır canım. Hazırını ne yapayım? Ev yapımı olsun lütfen. Fıstık ezmeli olursa çok iyi olur. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Çok özür dilerim gerçekten. Geçen haftadan beri bir ilkokulla temas halindeyim de ufak bir sunum yapacağım onlara.
Sebep?
Rica ettiler, ben de kıramadım. Çocuklar yumuşak karnım. Çok severim.
Bu nedir?
Kabul etmenizi umduğum ufak bir hediye.
Ama ben...
Lütfen. Küçük bir hediye. Kırmayın beni, kabul edin. Şimdi sizi dinliyorum.
Siz bize ne yapmaya çalışıyorsunuz? Günü gelmeyen taksidi isteyerek. Yani amacınız ne ben anlamıyorum. Ben sizin iyi biri olduğunuzu düşünmüştüm. Bu yaptığınız hiç yakışmadı.
Siz kaç kardeşsiniz?
4.
Ben tek çocuğum. Siz gerektiğinde bir olursunuz, birbirinize yaslanırsınız. Devrilmezsiniz. Ben tek çocuğum. Bir tek babam var hayatta. Ona karşı bütün sorumluluğum, onun benimle gurur duyabilmesi için. Demin de söylediğim gibi ben bir başımayım. Ve kendi başıma işlerimi ayakta tutmak zorundayım.
Evet ama kırmadan, dökmeden, incitmeden.
Sizi incittiysem çok özür dilerim.
Yok hayır, ondan söylemedim.
Sizi üzmemek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Söz veriyorum Büşra Hanım. Ama aynı şeyi aileniz için söyleyemeyeceğim maalesef. Lütfen bağışlayın beni. Onun dışında bir isteğiniz olursa emrinizdeyim. Bu konuyu hallettiysek sipariş vermeye geçelim mi?
Sadece bunu konuşmak için gelmiştim. Vaktim yok, kusura bakmayın, işe dönmem gerek.
Başka bir zaman belki.
Buyurun.
İlhancığım, güzel mekanmış, beğendim.
Geçsene. Teşekkürler.
Biliyorum tatsız bir konu ama seninle şu taksit meselesini bir konuşmamız lazım İlhancığım.
Daha önemli bir meselemiz var Servet. İstersen önce onu aradan çıkaralım.
Bir sıkıntın var, hayırdır?
Senin için zor bir durum. Bir yudum al istersen. Bir şey soracağım. Sen dün partide hiç kalabalıktan ayrıldın mı?
Hiç hatırlamıyorum vallahi. Olabilir, niye ki?
Ah be Servet. Senin şu parti işlerine biraz ara vermen gerek Servet.
İlhan, bana yardım etmen lazım. Gözünü seveyim bak. Tamam yedik. Ben nasıl temizleyeceğim bunları?
Tamam, sakin ol. Ben halledeceğim. Onlar sende kalsın. Bana dijitallerini yollamışlar.
Ne yapayım ben bunları?
İmha et. Sen gör diye bastırdım onları. Videosu bile var.
İlhan. İlhan. Bana yardım et. Ne istersen yaparım oğlum. Bak ne istersen yaparım diyorum ha.
Tamam, sakin ol. Ben halledeceğim arkadaşım. Ben de.
Abilerim, ablalarım. Şimdi sabah size anlattığım 400 milyon dolar meselesi var ya. Borcun alacaklısı İlhan Karaçam denen herif. Öyle çok rahat duracak bir herif değil bu. Bizimle uğraşacak belli. Ama ben de onunla uğraşacağım. Sizden tek bir şey istiyorum. Bu herife açık vermeyelim. Açığı olan varsa, her neyse, suçlamam, yargılamam. Bana anlatın. Var mı Büşra?
Bu nedir?
Kabul etmenizi umduğum ufak bir hediye.
Yok abi.
Abi?
İlhan, bana yardım et. Bak ne istersen yaparım diyorum. Yok benim işim. Ben vallahi yok. Allah Allah.
Peki.
Ya yok, hiç bana sorma bile.
Siz iyi bir insansınız.
Olmaz oğlum bizde öyle şeyler.
Tamam, süper. Bu herif bizle çok uğraşacak. Gözünüzü seveyim, dikkatli olun. Biz birbirimize destek olursak bu zamanları da aşarız.
Bu kadar da.
İyi hadi bir yemeğe gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Hiç kızım hiç. Güzel iyi misin?
Değil mi? Aslan gibiyim ya.
Allah Allah.
Bu herife açık vermeyelim. Açığı olan varsa, ne olursa sorgulamam, yargılamam. Bana anlatın. Var mı Büşra?
Yok abi.
Daha da kötüsünü söyleyeyim. Aileden kovarım. Kimseyle görüşmesine, konuşmasına izin vermem. Yapayalnız kalır. O zaman anlar ailenin değerini.